Geçenlerde bir öğrencim Instagram'dan mesaj atmış. Çok büyük çıkmaza girmiş. O kadar stresli bir durumda kalmış ki, yani o kadar kendisini strese sokmuş ki intiharın eşiğine gelmiş. Hukuk fakültesi istiyormuş. Adalet bölümü çıkışlıymış. 3 senedir DGS'ye giriyormuş ancak bir türlü istediği neti elde edemiyormuş. Bunun yanında ailesi bir yandan oğlum işte bir iş bul çalış diyormuş. Evleri krediymiş. Babası yaşı varmış ama çalışmaya devam etmek zorundaymış. Bir yandan askerliği gelmiş ve asker kaçağı durumuna düşmüş. Ne yapacağını şaşırmış. Akrabaları neden çalışmıyor diyormuş. Yani bir işte çalışmıyor diyormuş. Ama hayalleri için de bir işte çalışırken sınava hazırlanması çok mümkün gözükmüyormuş. Yani bu durumda bana danıştı kendisi. Ben de kendisiyle mesajlaştım ve ona yazdığım cümlelerden birkaç okumak istiyorum sizlere. Eminim bu durumda olan çok öğrenciler vardır, çok öğrenci vardır ve bir nebze de olsa onların yükünü hafifletmek ve yol göstermek adına sizlere de okumak istiyorum. Kendisine şunu dedim. 1 yıl, 3 yıl, 5 yıl bu hedefin için hazırlıkta vakit harcaman sence geri kalan 30 yıl için değmez mi? Yani şunu demek istiyorum. Ailen, arkadaşların hepsini geç. Şu hayatta evli değilsen ki sanırım değilsin, kimseye karşı sorumluluğun yok. Başarırsan da kendin için, başaramazsan da ama önemli olan bu süreci eziyete mi çevireceksin? Yoksa keyfini mi süreceksin? Bu süreç biraz uzamış, evet, sana katılıyorum. Ancak sürecin uzaması mesleğin senin gözünde kıymetini artırır. Ve çok çok daha gelecekte çok çok daha başarılı olmanı sağlar. Sınavı bir yılda kazananla 3 yılda kazanan öğrencinin geleceği bir olmaz. Zor elde edilen şey kolay bırakılmaz. Demek istediğim bu süreçten keyif almaya çalışmalısın ve hiçbir zaman hayatın buna bağlıymış gibi davranmamalısın. Bu en nihayetinde bir meslektir. Bunu bu kadar önemli yapan aslında senin bakış açın. Mesleğe girdiğinde bu kadar da büyütecek, önemsenecek bir şey olmadığını sen de görecek ve bugünkü hallerine gelecekten güleceksin. Ben de sana diyorum ki gülmeye şimdi başla ve süreci eziyete çevirme. Mühim olan kazanman değil, mühim olan hakkını vererek çalışman. Mühim olan çalışman, kazanman değil.
Böyle yazdım kendisine. Sonrasında görüşmeye devam ettik, mesajlaşmaya devam ettik. Askerlik kafasını çok kurcalıyordu. Ben askere gitmesini tavsiye ettim. 3 yıldır kazanamıyormuş DGS'yi zaten ve askerlik dolayısıyla bir işe de giremiyormuş. Yani bir açmaza girmiş kendisi. Askerlik yüzünden işe giremiyor. İşe girmediği için ailesi bir yandan evde neden boş boş oturuyorsun diyor ve bu kadar baskının ortasında ders çalışmaya çalışıyor, odaklanmaya çalışıyor ki bu da mümkün olmuyor tabii ki, takdir edersiniz ki. Mümkün olmadığı için de bir türlü ne netleri artıyor, ne konu öğrenebiliyor, ne ders çalışıyor. Yani kafamızın rahat olması lazım. Odaklanmamız lazım. Bu iş kolay bir iş değil. Yani bu işe kolay diyen, ben yaptım 3-5 ayda kazandım diyen, muhtemelen başka hiçbir işi olmayan, bütün odağını derse verebilen, ev ortamı çok rahat olan, herhangi bir maddi kaygısı olmayan, ailesinin refah düzeyi daha pozitif olan öğrencilerdir 3-5 ayda yapabilenler. Ama herkesin durumu böyle değil işte. Herkesin ev ortamı böyle değil, herkesin çalışma ortamı böyle değil. Bu sebeple bir yerde kafamızı da rahatlatmamız lazım. Yani o kadar kendisini sıkmış ki intiharın eşiğine geldiğinden bahsediyor. Arkadaşlar yani bu çok sıkıntılı bir durum. Yani ucunda elde edeceği şey avukatlık, tamam çok güzel bir şey. Avukat olacak, hukuk okuyacak, avukat olacak ama psikolojimiz bozulursa, yani bir yerde ruhumuz hastalanırsa bu mesleğin bize herhangi bir faydası olmaz. Yani bu durumda olan tüm öğrencilerim için konuşmak istiyorum. Bu durumdaysanız eğer lütfen birazcık kendinizi ferah tutun. Bu bir meslektir. Bunu yapamazsan, bu olmazsa kendinize B, C planları yapın. Eğer ben bunu başaramazsam şöyle yaparım. Bunu başaramazsam böyle yaparım. Yol haritası çizin. Kendinize tek bir yön belirleyip tüm odağınızı, tüm enerjinizi burada heba etmeyin. Başaramazsam ölürüm, başaramazsam bir daha yaşayamam. Bu benim hayatımın meselesi demeyin. Böyle bir şey yok çünkü. Israrla bir şeye odaklanmayın. Ha olursa çok güzel olur tabii ki hedefinize yerleşirseniz. Ama kendinizi bu uğurda paralamayın. Hakkını vererek çalışın. Ama bakın psikolojinizi rahat tutmanız da çalışmalarınıza pozitif etki edecek. Yani alternatifleri olan öğrenciler çalışırken çok daha rahat ederler. Ama alternatifin yoksa İşte kazanamama durumunda yapacağın herhangi bir planın yoksa o zaman kendini kötü hissedersin. Tek yol bu gibi gelir. Tek çıkış yolu bu ve o çıkıştan çıkamadığında da hayatın bitmiş gibi hissedersin. Halbuki hayatta neler var? Yani hayat o kadar kısıtlı, kısır değil arkadaşlar. Çok değişik meslekler var. Çok değişik iş alanları var. Kendinizi gösterebileceğiniz, çok başarılı olabileceğiniz başka başka alanlar da var. Tamam, hukuk fakültesi çok güzel, savcı olmak, hakim olmak, avukat olmak. Ama bir de onlara sorun bakalım güzel mi? Yani bu işe girmiş, bu işe emek harcamış. Bir de onlara sorun. Bakın işe girmeden önce dışarıdan çok güzel gözüküyor. Yani dışarıdan her meslek demeyeyim ama böyle ünvanlı meslekler çok güzel gözüküyor. Ama işin içine girdiğinizde her şeyin de o kadar tatlı olmadığını, zor yanlarının da hiç azımsanmayacak kadar fazla olduğunu görüyorsunuz. Ve bu da sizin meslekten bir yerde soğumanıza sebep oluyor. Bu sebeple hiçbir mesleğe hayatınız pahasına bağlanmayın arkadaşlar. Ünlü bir psikolog demiş ki bir insan hayatı boyunca bir mesleğe bağlı kalmaz, kalamaz. Kalırsa psikolojisi onu mutlu etmez. Bu insanın doğasına aykırıdır. İnsan hayatı boyunca birkaç meslek yapmalıdır, yapabilmelidir demiş. Bu bizim için aslında doğal olandır. Bir yere odaklanmayın. Ama hedefiniz varsa ve bu hedefiniz için elinizden gelen çalışmayı yapın. Olmazsa ben mahvolurum mantığına girmeyin. Bu hem sırtınıza çok yük yükler hem de sizi stres seviyenizi yükseltip başarılı olabilecekken başarısız olmanıza neden olur. Size tavsiyem, bu arkadaşıma da söylediğim gibi kendinizi rahatlatın. Bu arkadaşıma da söyledim, askere git dedim. Askerliğini yap, gel, sonrasında bir iş bul, işe başla. Bir yandan da hedeflerin için çalışmaya devam et. Dedim ya, 1 yıl, 3 yıl, 5 yıl, senin 30-40 yıl yapacağın bir meslek bu sonuçta. 1 yıl, 3 yıl, 5 yılın çok önemi yok. Aceleye getirmeyin arkadaşlar. Tamam, belki de 18 yaşında değilsiniz. 25 yaşındasınız. Ne zaman iş bulacak, ne zaman evleneceğiz diye düşünüyorsunuz. Evet, katılıyorum. Ama arkadaşlar, yani delirmek, intihar etmek, böyle ihtimaller var. Kanser olmak. Yani Bu uğurda sağlığınızı heba etmeyin. Ne gerek var böyle şeylere? Kendinizi heba etmeyin. Güzelce çalışın, gülerek çalışın, eğlenerek çalışın. Denemelerde netleriniz düştüğü zaman gülün. Eksiklerinizi tespit edin. Eksiklere çalışın. Oyun gibi görün bunu. Oyunun bölümünü geçmek için önünüze fırsat çıkmış gibi düşünün. Denemede yapamadığınız o soruların konularından kendinize ödüller verin. Ödülleriniz de o konudan 50 soru 100 soru çözmek olsun. Size tavsiyem budur. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.